Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla, yepyeni bir konseptle birlikteyiz arkadaşlar.
Evet.
Ee, geçen günlerde veya geçen aylarda arkadaşlar biliyorsunuz ki Konya'nın e, yöresel çöreğini tanıtmıştık size. Şimdi Konya'nın yine yöresel fener alayı arkadaşlar. Fener alayını aynen geleneksel, hiçbir yerde, hiçbir şehirde, hiçbir ülkede olmayan, sadece Konya'ya ait olan bir yöre arkadaşlar.
Geleneksel festival olmayan, evet. Evet.
Ee, şimdi fener alayı, yarın da arkadaşlar şivlilik.
Çivilik, bak.
Şivlilik nasıl derseniz herkes işte birbirine şeker, çikolata.
Çivilik deyince aklına ne geliyor biliyor musun? Çocukları mutlu etmek için şekeri şöyle dağıtıyorlar. Onun, ona ne dedi? Sen çevir.
Aynen arkadaşlar. Ben çeviriyorum. Havali Taksim.
<laughs> Hayır.
Aynen Taksim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bu işte şeker, çikolata falan herkes bir gönlünden ne koparsa kapıyı çalıyorlar sabahın köründe altısında.
Evet. Çivilik diye bağırıyorlar.
Şivlilik diyorlar, topluyorlar, poşete koyuyorlar.
Poşet, ellerinde poşet var.
Ondan sonra şuraya şöyle atıyorlar arkadaşlar, geliyorlar, açıyorlar.
Böyle veriyorlar. Evet.
Neyse uzatmayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya ineceğiz ve size o muazzam görüntüyü, o muazzam ortamı size göstereceğiz.
Aşağıda aynı.
Videoya başlamadan önce ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Like atmayı, yorum yapmayı unutma.
Aynen arkadaşlar, hadi aşağıda görüşmek üzere. Osmanlı'dan bu yana süren şivlilik ve fener alayı etkinlikleri yerini korumakta ve devam etmektedir. Üç ayların başlangıcını temsil eden Fener Alayı'nın zamanı Regaib Kandili ile bağlantılıdır. Şivlilik inancında olduğu gibi Fener Alayı için olan hazırlıklar da günler öncesinden yapılır. Peki Fener, Fener Alayı nedir ve Fener Alayı ne zaman yapılır? Şivlilik Konya'da Hicri takvime göre üç ayların başlangıcı olan Recep ayının ilk perşembesini Cuma'ya bağlayan gecede ve Regaib Kandili sabahları çocuklarca yapılan kandil kutlama geleneğidir. Konya'da bugüne ilk namaz adı da verilir. Kandil gecesi kutlama geleneği Osmanlı Devleti döneminde Padişah ikinci Selim'den bin beş yüz altmış altı ve bin beş yüz yetmiş dört tarihi, tarihinden itibaren sürdürülmektedir. Kandil'den bir hafta önce çocuklar gece sokağa çıkarak bugünün geleceğini trampetlerle, kavallarla, fenerlerle mahalle mahalle dolaşarak haber verirler. Fenerini alan çocuk sokağa çıkar, yol ortasında gerilen ipe fenerini asar. Çocuklar yakılan ateşin etrafında halka olur ve fener alayına katılırlar.
Fener alayı, çocukların hatırlandığı, mutlu edildiği fener alayı aynı zamanda birlik ve beraberlik duygularının pekiştirildiği bir gelenek olarak geçmişten günümüze varlığını sürdürmektedir.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Şimdi e, bugün Perşembe günü, şivlilik günü. Saat dokuz şu anda. Sabahın dokuzu. E, herkes çıktı. Topluyorlar şu anda. Size göstereceğim şimdi birazdan. Şimdi abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Herkesin kanını mübarek olsun diyorum şimdi de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi topluyorlar şu anda, toplamaya başlıyorlar. Ee, çocuklar sevindirmek için, mutlu etmek için çivi topluyorlar. Kapı kapı dolaşıyorlar. Apartmanın içinde dolaşıyorlar, dolaşıyorlar işte arkadaşlar. Bu tarzda videolar gelmesi için like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Daha çok videolar gelecek. Takipte kalın. Şimdiden kanınızı herkesin kutluyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.